Yani Zoom üzerinden dersi dinleyebilirsiniz. Ee, YouTube'dan da izleyebilirsiniz. YouTube'da canlı yayın olarak yapıyoruz, görüntülü. Zoom'dan da sadece ses yapıyoruz. İkisinin de linkini ben gruba attım. Evet. Bir iki dakika daha bekleyelim, ondan sonra başlayacağız.
Selamun aleyküm. İyi akşamlar hocam.
Aleykümselam Burhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız hocam? İyi misiniz?
Hamdolsun, teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok şükür.
Siz nereden katılım sağlıyordunuz Burhan Bey?
İstanbul, Ayazan.
Ha, Ayazağa'dasınız. Tamam. Çok güzel. Cumartesi günü aslında hedefim cumartesiydi. Bir program çıktı, yapamadım. Bugün yapalım dedik. Böyle günler uyumadığı için en azından canlı yayın olarak kalsın. Daha sonra arkadaşlar izleyebilirler diye YouTube'dan da derslerin kaydını yapmayı düşündüm. Şu an bu ders YouTube'dan da canlı olarak yapılıyor. Daha sonra izleme imkanımız olacak.
Tamam inşallah hocam. Yani katılamadığımız sürece artık oradan takip etmeye çalışacağız.
Evet, oradan bakılabilir. Tefsir ve hadis derslerinin ikisini de orada kayıt etmeyi düşünüyorum.
Tamam inşallah hocam.
Ee, yani arkadaşlar dersi dinledikten sonra veya o esnada da olabilir. Söz hakkı da alabilirsiniz. Bittikten sonra da olabilir. Yazabilirsiniz. Ee, siz de katılım sağlamaya çalışın. Evet. E, YouTube'dan da gelenler var. Artık başlayabiliriz arkadaşlar. Evet. Tekrar e, kısa bir hatırlatma yapacak olursak bu akşam Hadislerle İslam kitabından hadis dersleri yapıyoruz. Ee, geçen hafta salavat konusunu işlemiştik. Bu akşam da inşallah Allah nasip ederse Allah Alemlerin Rabbi başlıklı e, birkaç hadis-i şerif ve onların açıklamasını yapmaya çalışacağız. Ee, An Ebi İbni Kâb, İbni Kâb'dan rivayet edildiğine göre, Ebu İbni Kâb'dan rivayet edildiğine göre, An Ubeyye ibn Kâb, Übeyye bin Kâb'dan rivayet edildiğine göre, ennel müşrikîne gâlû, müşrikler demişler ki, lin nebiyyi, peygamberimize gelerek, ya Muhammed unsub lena rabbek, bize Rabbini tanıt. Yani sen Allah'tan bahsediyorsun. Bu Allah dediğin nasıl bir şey? Bize anlat dediler. Bunun üzerine feenzelallahu tebareke ve teala kul huvallahu ahad Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bunun üzerine Allah İhlas suresini inzal etti diyor. Yani Ubey bin göre İhlas suresinin nazil olmasının sebebi müşriklerin Peygamberimize Allah'ı tanıt demeleri olmuştur. Kul huvallahu ahad. De ki Allah birdir. Lem yelit ve lem yulet. Lem yelit ve lem yulet. O doğurmamış ve doğmamıştır. Yani ne evlat edinmiş ne de bir başkasına evlat olmuştur. De ki Allah birdir. Allahu Samet. O Samet'tir. Samet demek bizatihi e, varlığı devam eden, varlığında bir başkasına muhtaç olmayan demek. Yani hiçbir şey e, onun varlığına dayanak değildir. Yani varlığında hiçbir şeye muhtaç değildir. Ama bütün varlıklar ona muhtaçtır. Samet bu anlama geliyor. Lem yelit ve lem yulet. O doğurmamıştır ve doğmamıştır. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Ona hiçbir şey denk değildir. Evet. Yine şöyle bir hadis-i şerif var. Ee, An İbni Ömer, İbni Ömer'den rivayet ediliyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yegûlu izâ ahaza malca'ahu. Yan tarafına yattığı zaman Resulullah Efendimiz yani gece yattığı zaman şöyle derdi. Elhamdülillahillezî kefâni ve evâni ve ed'ameni ve segâni vellezî menne aleyye fe efdale vellezî a'tâni fe eczele. Elhamdülillahi ala kulli hal. Allahümme rabbi külle şeyin. Allahümme rabbe külli şeyin ve melikihi ve ilahi külli şeyin. E'udhu bike minen nar. Yani yan tarafına yattığı zaman Peygamberimiz her durumda, her şeyde bana kafi olan, yeten ve evani, beni barındıran, beni yediren ve içiren, bana iyilik edip iyiliğini de devamlı artıran, bana nimet veren ve nimetini bollaştıran Allah'a hamdolsun. Elhamdülillahi ala külli hal. Her durum ve şartta Rabbime hamdolsun. Peygamberimiz böyle dua edermiş. E'udhu bike minen nar. Allahümme Rabb, Allahümme Rabbe külli şeyin. Her şeyin Rabbi olan Allah'ım ve ilahi külli şeyin, her şeyin ilahı olan Allah'ım. Ee, Allahümme inni e'udhu bike minen nar. Allah'ım cehennemden sana sığınırım. Yani her durumda yatarken Allah'a hamd eder ve cehennemden Peygamberimiz yatmadan önce Allah'a sığınırdı. <clears throat> Yine diğer bir hadis-i şerifte Ebu Musa, Musa el-Eş'ari anlatıyor. Bir yolculuk sırasında Peygamberimiz ile beraberdik diyor. Her bir tepeye çıktığımızda yüksek sesle tekbir getiriyorduk. Yolculuk esnasında yüksek bir tepeye çıktıklarında bağırıyorlarmış Allahu Ekber diye. Bunu, bunun üzerine Peygamberimiz onların bu bağırmalarından e, rahatsız olmuş. İrba'u ala enfusikum fe innekum la ted'ûne esamma ve la gâibeha ted'ûne semi'an basiran gariben demiş, kendinize gelin. Siz sağır olan ve burada bulunmayan, gayip olan birisine seslenmiyorsunuz. Tam tersine her şeyi işiten, gören ve çok yakın olan Allah'a sesleniyorsunuz. Yani bazı insanlar duada çığırtkanlık yaparak, böyle bağıra bağıra tekbirler getirerek böyle bir cezbeye gel gelmeye çalışıyorlar. Halbuki Allah başka ay- ayette de öyle buyuruyor. Yani ne bağırarak ne büsbütün sesi kısarak, yani itidal bir şekilde Allah'a kendiniz duyacağınız kadar itidalli bir şekilde dua edin diyor. Bu hadisten de onu anlıyoruz. Peygamberimiz öyle bağıra bağıra tekbir getirenlere siz sağır olana, duymayana bir şey duyurmaya çalışmıyorsunuz. Bilakis size sizden daha yakın Allah'a, size sizden daha yakın olan Allah'a sesleniyorsunuz diye onları Peygamberimiz ikaz etmiştir. Yine Ebu Mesud El-Ensari, yani Ensardan olan Ebu Mesud'a göre o anlatıyor. Diyor ki bir gün köleme kötü muamelede bulunuyordum. Onu dövüyordum. Biri arkamdan e, şunu bil ey Ebu Mesud diye bir ses ile bana seslendi. Bir de döndüm baktım ki seslenen Allah Resulü'ydü ve şöyle diyordu. <clears throat> Şunu bil ey Ebu Mesud, Allah'ın sana karşı gücü senin bu köleye karşı gücünden ve kuvvetinden çok daha fazladır. Yani e, gücünü kötüye kullanma, çünkü senin güçlü olduğun kimselere karşı gücünden Allah'ın sana karşı olan gücü daha fazladır dedi. Yine Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Efendimiz herhangi birimiz yatağına yattığında şöyle dua etmesini bize emrederdi. Allah'ım göklerin ve yerlerin Rabbi, Rabbimiz, her şeyin Rabbi, tane ve çekirdeği e, çatlatıp yaratan Rabbimiz. <clears throat> Allahümme Rabbus semavati ve Rabbul erazin ve Rabbuna ve Rabbu kulli şeyin fâligil habbi ven neva.
Ve munzilet Tevrati vel İncil vel Kur'an, Tevrat'ı, İncil'i ve Kur'an'ı yaratan, indiren Rabbim. E'udhu bike min şerri kâne zi şerri zi şerrin ente âkidun binasiyetihi. Senin kudret elinde olan her şeyiyle senin kudret elinde olan her türlü kötünün şerrinden sana sığınırım. Yani her türlü kötüden, kötülükten sana sığınırım ki o kötülükleri yapacak kişilerin de akıbeti senin kudret elindedir. Entel evvelu, sen e, başlangıçsın, yani ilk sensin. Feleyse kableke şey'un, senden önce bir şey yoktur. <clears throat> Ve entel ahiru feleyse ba'dek, sen sonsun, senden sonra da kimse yoktur. Ve zahiru feleyse fevgak, sen zahir, apaçık olansın, senin üstünde feleyse fevgake şey'un, senin üstünde daha zahir olan, daha açık olan bir şey yoktur. Vel batunu feleyse duneke şey'un. Batın yani mahiyeti idrak edilemeyen, yani zatı insanlar için varlığı seninkinden daha gizli olan da yoktur. Senin mahiyetinden, varlığından daha gizli hiçbir şey yoktur. Yani Allah'ı överek yatarmış Peygamberimiz. Yine İbn Ömer'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz yatağına yattığı zaman şöyle dua ederdi. Ee, beni yediren, içiren, beni koruyan, gözeten, bana iyilik yapan, iyiliğini artıran, her durumda kendisine hamd ettiğim Allah'ım sana hamdolsun. Öyle der, öyle yatardı. Yani hamd ederek her zaman yattığını söylüyor sahabeler Peygamberimizin. Evet değerli kardeşlerim, burada Peygamberimiz bir e, ilah bilinci, yani bir Rab bilinci sahabede oluşturmaya çalışıyor ve onu her akşam tekrar ederek onu içselleştirmek istiyor. Yani her zaman, her durumda beni yediren, içiren e, Rabbim sana hamdolsun. Her şeyin Rabbi, bütün kötülükler kendi kudret eli elinde olan, yani Allah izin vermeden hiçbir kötünün kötülük yapamayacağı Rabbim diyerek bunu her akşam tekrar etmesinin sebebi kula bir tevekkül bilinci kazandırması, bunu içselleştirmesi. Çünkü insanoğlu tekrar ettiği şeyleri daha da içselleştiriyor ve onu bir inanç haline getiriyor. Bunu Peygamberimiz de her akşam söylermiş. İnsanoğlu kendisini yoktan var eden ve kendisine sayısız nimetler veren yüce yaratıcının zatını ve nasıl bir varlık olduğunu insanoğlu hep merak etmiştir.
ayetleriyle, yani dış dünyada gördüğümüz mucizeler ile, eserleriyle ve sıfatlarıyla bütün varlık alemini kuşattığı halde onun zatı, e, mahiyeti nasıl bir şey olduğu hakkında bizzat onun eserlerini gördüğü halde insan bir de zatını merak etmiştir. Daha fazla bilgi edinmeye çalışmış. Acaba Allah nasıl bir, bir şeydir diye. Bu nedenle Allahu Teala hakkında kafasına bazı sorular takılmış, sorular üretmiş. Kendi kendine sorular sormuş. Bu anlamda cevaplar aramaya çalışmıştır. Bir takım tereddütlere yol açan bu tip soruların insan zihnine takılacağını Peygamberimiz de biliyordu. Bu konuda ashabını uyarmış ve böylesi sorulara muhatap olduklarında Allah birdir, hiçbir şeye muhtaç değildir. Fakat her şey ona muhtaçtır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun bir dengi yoktur. Yani İhlas suresini Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bunu söylemelerini istemiştir. Sonra da bu sorularla zihinlerini meşgul etmek, etmemelerini onlara tavsiye etmiştir. Yine e'udhu billahi mineşşeytanirracim, yani böyle bir e, soru zihne geldiğinde kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. E'udhu billahi mineşşeytanirracim diyerek Allah'a sığınmalarını ashabına tavsiye etmiş. İhlas suresini tekrar etmiştir. Nitekim bir kişi Ebu Hureyre'ye gelerek Allah bizi yarattı, peki Allah'ı kim yarattı diye sormuş. O da bu sorudan rahatsız olmuş ve Allah tektir. Allahu kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad açıklamasını yapmıştır. Yani o tektir, hiçbir şey, her şey ona muhtaçtır, o kimseye muhtaç değildir, o doğmamıştır, doğurmamıştır, hiçbir şey ona denk değildir diyerek bu açıklamayı yapmış. Yani bizi Allah yarattı, Allah'ı kim yarattı sorusuna İhlas suresinin açıklamasıyla cevap vermiştir. Çünkü Yüce Allah yaratılan varlıklara ve insana hiçbir şekilde benzemez. Onun eşi ve benzeri yoktur. O bir anne ve babadan doğmamış, doğurmamıştır. O var olmak ve varlığını devam ettirebilmek için başkalarına muhtaç da değildir. Sonradan yaratılan varlıklara özgü olan yemek, içmek, uyumak, yorulmak veya işte üreme gibi fiiller Allah için söz konusu değildir. Bu bağlamda sevgili Peygamberimiz her müminde doğru bir Allah tasavvuru oluşsun diye Kur'an'da bir ayeti, ki o ayet Ayetül Kürsi'dir, Ayetül Kürsi'yi virt edinmemizi murad etmiştir.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huduhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih.
Ben burada sorusunu
Ya'lem ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa bimâ şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azîm. Bunu virt edinin, yani bir zikir halinde dilinize sanki bir e, pelesenk olurcasına her gün bunu okuyun diye Peygamberimiz tavsiye etmiş. Peygamberimizin amcası Ebu Talib'e müşrikler gelmişler ve kardeşinin oğlu ile aramızda hüküm ver. Yani yeğenin ile aramızda bir hüküm ver demişler. Bunun üzerine Ebu Talip Peygamberimizi çağırttı ve ona dedi ki bunlar senin kavmindendir, senin akrabaların. Senden mutedil olmanı, yani orta bir yol üzere olmanı istiyorlar. Ee, Bu toplumun üstüne fazla gitme dedi. Peygamberimiz ne istediklerini sorduğunda onlar bizimle ve ilahlarımızla uğraşmayı bırak, biz de seninle ve senin e, ilahının peşini bırakalım, senle ve ilahınla uğraşmayalım dediler. Peygamberimiz de söylediğiniz takdirde Araplara sizi hakim kılacak, Arap olmayanları da egemenliğiniz altına olacak bir şeyi size söyleteyim mi? Yani söylediğiniz takdirde Araplara hakim olacaksınız, Arap olmayanlar da egemenliğiniz altına girecek. Böyle bir şey söylemek ister misiniz dediler. Bunu duyan Ebu Cehil dedi ki e, babana rahmet olsun, elbette onu hatta on katını bile söyleriz eğer bize böyle bir söz söyleyeceksen dedi. Peygamberimiz öyleyse la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur sözünü söyleyin dedi. Müşrikler e, bunu duyunca bunu söylemekten kaçındılar ve oradan gitmek üzere ayağa kalktılar. Ve bu ilahları tek ilah yapmak istiyor. Yani bu ilahları tek bir ilah mı yapıyor? Bir tek ilah bütün mahlukatı nasıl kuşatır? Yani onları nasıl idare eder? Ee, dediler. Hatta bu ayette de geçiyor. Ece'alel alihete ilahen vahiden inne hâze leşey'un ucab. Bu ilahları bir ilaha indirim, indirmek istiyor. Bu ne tuhaf bir şeydir dediler ve oradan kalktılar. Bu olay üzerine, bu hadise üzerine şu ayet-i kerime nazil oldu. Kafirler kendilerine içlerinden bir uyarıcının gelmesine şaştılar ve şöyle dediler.
Az önce okuduğum ayeti e, ayetin mealini söylüyorum. Ve acibu en ca'ahum nezirun ve acibu en ca'ahum munzirun minhum. İçlerinden bir uyarıcının gelmesine şaştılar. Ve gâlel kâfirûne hâzâ sâhirun kezzâb. Bu açık bir e, yani bu e, yalancı bir sihirbazdır dediler. Ece'alel âlihete ilahen vahide. İlahları bir ilaha indirgemek istiyor. İnne hâze leşeyun ucab. Bu ne acayip şaşılacak bir şeydir dediler. Anlamında bu ayet nazil oldu. Yani onların oradan kalkıp gitmesi üzerine kelime-i tevhidi söylemekten imtina etmeleri, kaçınmaları üzerine bu ayet nazil oldu. Onların Allah'ın tek bir ilah olması karşısındaki bu şaşkınlıklarına Allah şöyle cevap veriyor. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِيَةٌ اِلَّا اللّٰهَ لَفَسَدَتَا. Yani gökte ve yerde Allah'tan başka sizin iddia ettiğiniz gibi başka ilahlar, yani ortak bir yönetim söz konusu olsaydı yer ve gök, yani bunların düzeni, nizamı kesinlikle bozulup gitmişti. Demek ki arşın Rabbi olan Allah onların yakıştırdıkları sıfatlardan münezzehtir anlamında ayet nazil oldu. Ayet ve hadislerde bu şekilde anlatılan Cenab-ı Hak sevgili Peygamberimiz tarafından çok bağışlayan, hükmünde galip olan, yerin, göklerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbi olan, mağlup edilemeyen ve daima galip olan bir tek Allah'tan başka ilah yoktur şeklinde tanımlanmıştır. Peygamberimiz Rabbine şükranlarını ifade ederken de bana yeten, beni barındıran, yani kefani ve evani, e, beni yediren ve içiren, evet, e, beni yediren ve içiren, ed'ameni ve segani, bana iyilik eden ve iyiliğini artıran, bana nimet verip nimetini bollaştıran Allah'a hamdolsun. Elhamdülillahi ala külli hal. Her durumda Allah'a hamdolsun. Her şeyin Rabbi, hükümdarı ve ilahı olan Allah'ım, cehennemden sana sığınırım şeklinde dua etmiştir. Yani insana yakın olan, şah damarı kadar yakın olan Allah'a dua ederken de böyle bağıra bağıra dua etmek, çığırganlık yapmayı da biraz evvel okumuş olduğumuz e, dersin başındaki hadislerde de Peygamberimiz ashabına yasaklanmış. O size sizden daha yakındır. Siz sağır olana, duymayana bir şey duyurmaya çalışmıyorsunuz. O kalplerinizden geçeni bile biliyor diye o bağırmalarını, bağıra bağıra e, dua etmelerini veya tekbir getirmelerini Peygamberimiz yasaklamıştır. İnsana bu derece yakın olan, hatta gönlünden geçirdiklerini bile hakkıyla bilen yüce yaratıcıyı gerçek manada tanımadıkları anlaşılan ikisi Sakif kabilesinden, birisi de Kureyş'ten üç kişi bir gün Kabe'nin yanı başında tartışmaya başlamışlardı. Birisi ne dersiniz, Allah konuştuklarımızı işitiyor mu diye sordu. Diğeri de sesli konuşursak işitir, değilse işitmez. Yani sesli konuşursak Allah işitir ama sessiz konuşursak işitmez diye karşılık verdi. Diğeri de açık konuştuğumuzda işitiyorsa gizli konuştuğumuzda da mutlaka işitir diye karşılık verdi. Bunun üzerine Allahu Teala Fussilet suresinin yirmi ikinci ayetini indirdi. Ve siz günahları işlerken kulaklarınızın, gözlerinizin, derilerinizin aleyhinizde şahitlik edeceklerini ümit etmiyor. Onlardan hiçbir şeyinizi gizlemiyordunuz. Ve hatta sanıyordunuz ki yaptıklarınızın pek çoğu, pek çoğunu Allah bilmez. Bu ayet nazil olmuş. Yani insanoğlu Allah işitmiyor, duymuyor, bilmiyor gibi böyle bir zaafa, böyle bir düşünceye girebiliyor. Oysa Allah e, karanlık gecede kara taşın üzerindeki kara karıncayı görür ve ayağının sesini işitir. Evet, e, değerli kardeşlerim, kısacası e, Peygamberimiz genel anlamda e, ashabına bir Allah tasavvuru, her şeye gücü yeten, gücü her şeyin üzerinde olan, e, sıfatlarıyla anlayabileceğimiz ama zatını anlamaktan bizim aciz olduğumuz bir Allah tasavvuru sahabeye e, yerleştirmeye çalışmıştır. Hadislerden bunu anlıyoruz. Evet, e, bugünkü e, dersimiz bu kadar yetsin. Vakit yirmi altı, evet. <clears throat> Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Zoom'dan sorular var mı oraya bakalım.
Ağzınıza sağlık hocam. Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar olsun değerli arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum cümleten.
Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.
Hayırlı akşamlar hocam.
Benim bir e, şey olacaktı ya sorum.